PianoVision.
Piyano çalmayı öğrenmek hiç bu kadar da havalı olmamıştı. PianoVision artırılmış gerçeklik sayesinde gerçek bir piyanoda veya sanal bir klavyede çalışmanızı sağlıyor. Nota okumayı bilmiyorsanız arkadaşlar hiç de sorun değil. Notalar havada süzülerek ekrana doğru geliyor ve siz de müziği adeta hissederek çalabiliyorsunuz. Mozart olmanın tam zamanı.
Let It Be by the Beatles is a beautiful pop rock song in C major. Would you like some practice tips for the song? I've slowed down the tempo for Let It Be. This should make it easier to play. Do you need any help with specific sections?
MiRacle Pool.
Evde bilardo oynamak için artık bir bilardo masasına ihtiyacınız yok. MiRacle Pool sayesinde karma gerçeklikte bilardo oynayarak fizik kurallarına meydan okuyabilirsiniz. Masanızın üstünde beliren sanal topları dürterken ustalığınızla konuşturabilirsiniz. Gerçek dünyada bilardo masası kurmak büyük bir sorun ama artık bu oyun sayesinde hiçbir sorunumuz kalmıyor.
Yes.
Üçüncü oyunumuz Track Craft. Hayalinizdeki yarış pistini kendi odanıza inşa etmeye ne dersiniz? Track Craft, karma gerçeklik sayesinde evinizi devasa bir yarış alanına çeviriyor. Kendi pistinizi tasarlayın, arabaları hızlandırın ve en çılgın yarışları düzenleyin. Haydi yarış başlasın.
Kanal Babata, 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 Kanal Babata,
Dördüncü sıradaki oyunumuz CoasterMania. Kendi roller coaster'ınızı inşa edip içinde yolculuk yapabileceğinizi söylesem, CoasterMania evinizin içinde devasa bir lunapark kurmanıza olanak tanıyor. Kendi raylarınızı çizin, eğlenceyi maksimuma çıkartın ve arkadaşlarınızı bu çılgın yolculuğa davet edin. Adrenalin dolu anlar sizi bekliyor. Beşinci sıradaki oyunumuz Blaston. Bu oyun tam bir aksiyon bombası. Blaston, hızlı reflekslerinizi test eden rekabetçi bir VR dövüş oyunu. Gerçek dünyada siper alarak sanal rakiplerle düello yapabilirsiniz. Mermiler ağır çekimde gelirken Matrix'eymiş gibi kaçabilecek misiniz? Bunu da test edebilirsiniz arkadaşlar. Sanal gözlüğü olan arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirmek için ücretsiz bu oyunu denemenizi tavsiye ederim.
First Encounters.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyun MetaQuest gözlüğümüzü aldığımız anda hazırda üzerinde gelen bir oyundu. Bu oyunda ise uzaylılarla ilk temasımızı yapmaya hazır oluyoruz. Ve evimizin ortasına bir bilim kurgu sahnesi geliyor. Uzaylılar gelip sizinle iletişime geçmeye çalışıyor ama dost mu düşman mı olduklarını keşfetmek size kalmış.
BAM.
Masa oyunlarını sevenler buraya. BAM klasik masa oyunlarını karma gerçekçilikle birleştiriyor. Evimizin ortasında holografik satranç oyna, devasa domino taşlarını diz ve eğlenceyi ikiye katla. Arkadaşınızla bu oyunu oynamak bence bağımlılık yaratacak.
Rube Goldberg Workshop.
Zincirleme reaksiyon makinelerini kurarak mühendisliğinizi konuşturun.
It could take years to build a highly sophisticated machine, or minutes to build a really fun one.
Bu oyun odanızı bir fizik laboratuvarına çeviriyor. Çılgın düzenekler oluştur, topları yuvarla, nesneleri birbiriyle etkileşime sok. Bu oyunda yaratıcılığın sınırı yok.
Pillow.
9. oyunumuz Pillow. Uyurken bile bu oyunla rahatlatıcı ve huzur verici bir karma gerçekçilik deneyimi yaşayabilirsiniz. Meditasyon, rahatlatıcı mini oyunlar ve sanal bir konfor alanı ile stresinizi atarak uykudan önce ideal bir kaçış noktası oluşturabilirsiniz arkadaşlar.
Figmin XR, Mixed Reality.
Gerçek dünyayı kendi sanal tuvaliniz haline getirin. Figmin XR arttırılmış gerçeklik ile 3D çizimler yapmanıza olanak sağlıyor. Elinizdeki sanal kalemle odanızda devasa sanat eserleri çizin. Dijital sanatçılar için mükemmel bir deneyim.
11. sıradaki oyunumuz Wooorld arkadaşlar. Dünyayı keşfetmek hiç ama hiç bu kadar kolay olmamıştı. Wooorld karma gerçeklik sayesinde istediğiniz herhangi bir yeri evinizin içine taşıyor. Paris'te Eyfel Kulesi'ni gezebilir, Amazon ormanlarında dolaşabilirsiniz. Bu oyun sayesinde dünya avcunuzun içinde.
Demeo.
Masaüstü rol yapma oyunlarını sevenler için efsane bir deneyim. Arkadaşlarınızla birlikte gerçek dünyada oynayabileceğiniz bir masaüstü RPG oyunudur.
Gotta get the key, and then we gotta go to the exit.
Minyatür figürler, zindanlar ve büyülerle dolu bir maceraya hazırsanız bu oyunu denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Trying to take out this little spider looking thing.
Where are we going? We're going here? Ooh, a chest. Oh, we got a card. Ooh, nice.
Do I need to save you?
Use a card. You got a card?
Okay, hang on. I got this.
Oh! Uh-oh, here they come.
I got you. I got you.
Let's do this.
Whoa, nice!
Vermillion VR Painting.
Gerçek bir ressam gibi tuvalinize sanal fırça darbeleri atın. Vermillion karma gerçekçilikte yağlı boya resimler yapmanıza olanak tanıyor. Van Gogh gibi hissetmek ister misiniz? O zaman fırçayı kapın ve sanatınızı konuşturun.
Ocean Rift.
Denizlerin derinliklerine dalmaya ne dersiniz? Ocean Rift, su altı dünyasını keşfetmenizi sağlayan harika bir VR deneyimi sunuyor. Dev köpek balıkları, yunuslar ve egzotik deniz canlıları ile unutulmaz bir maceraya çıkmak istiyorsanız Ocean Rift oyununu deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Lego Brick Tales.
Lego hayranları buraya. Gerçek dünyada kendi Lego yapılarınızı oluşturmanıza olanak sağlıyor. Sanal tuğlalarla köprüler, kuleler ve şehirler inşa edin. Çocukken hayalini kurduğunuz Lego dünyası artık odanızın içinde.
Puzzling Places.
3 boyutlu puzzle çözmeye hazır olun. VR teknolojisiyle gerçeğe yakın 3 boyutlu puzzle deneyimi sunuyor. Tarihi yapıları ve ünlü şehirleri parça parça birleştirerek eserlerinizi tamamlayabilirsiniz. 17. oyunumuz Cubism. Beyninizi zorlayacak minimalist bir bulmaca oyunu. Cubism basit ama derinlemesine düşündüren 3D şekillerle bulmacaları çözmenize olanak sağlıyor. Minimalist tasarımı ve rahatlatıcı müzik eşliğinde zekanızı test edebilirsiniz.
Evet dostlar, karma gerçekçilik dünyasının en çılgın ve eğlenceli oyunlarını sıralamaya çalıştım. Hangi oyun favoriniz oldu bilmiyorum. Ama bunu yorumda görmek isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanal Babata, Kanal Babata, yolculuk devam ediyor, gizemler ortaya çıkıyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanal Babata, Kanal Babata, macera devam ediyor, gizem derinleşiyor. Kanal Babata, Kanal Babata, gizemlerle dolu destansı bir yolculuk sizi bekliyor. Bu Kanal Babata, Kanal Babata, bilinmeyene doğru ilerleyin, merakınız rehberiniz olsun. Kanal Babata.